Sevgili arkadaşlar, markete alışverişe gidip gelen bir hanım kardeşimiz ister istemez şu soruyu sordu. Dedi ki ya dedi, ben marketlere gidiyorum her seferinde bu fiyatlardan bir şey anlamıyorum. Daha önce devalüasyon edip sıfırları attıydılar ya. Evet abla diyorum. Diyor ki bunu önden mi attılar, arkadan mı attılar? Niye öyle? Diyor ki daha önce 7 liraya aldığım şey şimdi 70 lira. 70 liraya aldığım şey şimdi 700 lira. 700 liraya aldığım şey şimdi 7000 lira. 7000 liraya aldığım şey şimdi 70 bin lira. Bu yedilere ne oldu? Bu sıfırları öne mi koydular, arkaya mı attılar? Bu yediler ne yedi? Birileri bir şey yedi ama diyor bunun yedi, onların yediklerini ödemek herhalde bize düşüyor gibi geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, birileri bir halt yedi ama kimin ne yaptığı belli değil. O halt yiyenler de halt yediğinin farkındalar. Bir şeyler yediklerinin farkındalar ama hani Cafer altına yaptığı bez getir mevzusundaki gibi şimdi onların yaptığı bu şeyin altına hangi bezle kim nasıl temizleyecek, o da ayrı bir durum. Vallahi bu halk uyanmadığı sürece onlar daha çok halt yiyecekler. Saygılar, sevgiler.